Bugün 10 GB'ye 92 tane Fragment of Slot aldık. Zero sunucusunda bir tane slot taşının değeri aşağı yukarı 10.5M 11M civarında. 92 tane taştan en azından bir tane Flame Link alırsak paramız çıkıyor. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım başlayalım. Ver oğlum. Ver oğlum bugün lütfen. Bugün bak çok izleyicimize katladık. Birazcık da kendimize katlayalım. Lütfen. Lugias ne kadar ediyor? Hemen bakalım, başlayalım. Artı 7'si 240M. Artı 0'ının bayı 30M civarında dostlar. Hızlıca devam ediyorum. O staff attı adama. Alıyorum Flame Link'i 5 taneden. Hadi bakalım. 38 tane Nightmare Crystal çıkacak. O kadar çıkmaz ya. 30 küsür, 30 tane çıkar da 38 çıkmaz. Sıkıntı yok. Aa, balina geldi. Mirage. Verem diyenlere <laughs> Tiku TV şimdi söveceğim sana. Adam amma güzel şeyler aldı lan. Tommy. Silver Gem veriyor şu anda. Bir tane Flame Link'e bakar arkadaşlar. Bu ne? Totemic. Bu ne? Blade Axe. Abaddon atsa ne kadar oluyor? Geliyor kanka, şimdi konuştum. Konuştum mu? İyi bari. Tamam. Flame Link gelsin arkadaşlar hızlıca. 1 dolar 6 M'den alınır. Dur oğlum dur, daha bitmedi ya. Dur. Attı Uni'ye bak ya. Ah lan bari şey at. Zımbırıktan at bari. 10 M verem tamam. Emir Link falan alacağız gibi geliyor da Flame Link atarsa 10 numara. Oğlum Alihan chatte bak, 6 taneden 2 tane Flame Link aldı bu adam ya. Öyle atıyor zaten. Benim kanal 637 tane abonelik atmış. Şuna bak. Flame Link düşürmesi atar mı? Hadi çocuklar. Konuşuyorsunuz ama bak. Bir şeyler almam lazım artık. Sıkıntı var kardeşim diyen var chatte. Nasıl yani abi? Bug'a soktum, fark ettiniz mi? Gizli kodu girdim orada. Bu iki taneden atması lazım bir tane unique. DC Pre yok mu? Geçsene. Arkadaşlar kim söylemek ister? Asteroid TR'ye. Artık almam lazım bir Flame Link. Ünlü ekonomist Robin Brooks dolar kuru 7 TL birden düşecek. Ne zaman demiş bunu? Ne zaman için demiş bir de. İsrail boykotları sayesinde düşüyor şu an dolar. Ya Allah Allah. 100. yıl özel ha. Diyorlar bu arada. Blade Axe'ına sokarım ama ha. Buna sokmam. Buna sokmam. Yuvarlak. Fover'in PM yağmuru 250M.
Dolar Google'da satılmıyor kardeşim. Borsalara bakacaksın. Google'ın şirketleri batmaya başladı zaten. Abi. Really? Aa, ki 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 bir tane daha Blade Axe atarsa gerçekten çıkarıp masaya don diye vurmam yok mu? Zaten sevinen ahmaktır yani dediğini. Tamam. Devam ediyoruz. 18 tane Nightmare Kristal geldi şu ana kadar. <laughs> Bismillah. Mirage attı. Şeffaf yayıncısın, velhasıl kelam ekran şeffaflığı kabul edilemez. Abi öyle yapacak bir şey yok. Oyun buna itiyor beni. Bir tane Foverin, bir tane Lugias'la biz burayı çıkaramayız dostlar. Bize artık Flaming, Avedon, Helenit, Zartzurt bir şeyler lazım. Çıt. Olur. Bize artık bir Flaming ya da Flaming ya da Flaming lazım. Bunun üstüne atsa ne komik olmaz mı? Hadi. Hadi. Tamam. Helenit, Foverin buraya al. Bunları şuraya atalım. Trade atın dostlar. Alihan gibi bir dostum olduğu için ben hiçbir şeyin oranının düşük olduğunu düşünmüyorum. Bana düşük, onlara değil. Yani bana düşük evet ama Alihan'a düşük değil en azından, ona eminim. Jonathan, can dostum Jonathan geldi. Dostlar birazdan bir abonelik atsın da şenleneyim diyecek. Jonathan'a bir abonelik atalım. Teşekkür ederim. Kopazar'ın son yayıncısı sen miydin? Evet. F12 basıp HTML ile kim oynadıysa komik değil arkadaşlar. Çıt. Şimdi dostlar bizim ihtiyacımız olan şey Flame Ring. Flame. Hero'ya da 25 mi yazmışlar? Miraç Mandırali Jonathan abonelik atmış. Jonathan'ım hoş geldin. Jonathan Amerika'da olduğu için orada pahalı arkadaşlar. O yüzden TR'den yolluyoruz. Jonathan açıyor musun yayın? Ben hiç denk gelmiyorum oğlum. Takip ediyorum senin kanalı. Bir kere izleyebildim seni geldiğinden beri. Kanka F13 mü ekranı kaydırıyordu? Aynen Mustafa. Temiz. Paramız çıktı şu an. Geldi adam, geldi adam. Şimdi Flame Ring kara borsadır. 14.75'e kurmuş. 11 GB'den bayı var. Diyelim ki bu şu anda 13 GB. 13 GB bir var. 30 M bir var. Helenit şu anda bayı 214M. Demek ki 250'ye rahat bir şekilde gitmez. 230, 220 M bunu diyelim. 1550. Bir de Foverin'imiz var. Foverin'imiz de 240, 230 diyelim. 1780. 18 GB geldik aslında. 780 M kârdayız. İşte oyunun dengesi böyle. Bir tane Flaming aldık. Bu durumdayız. Ya.
Bir tane daha bir şey alırsak bu arada. Ya Flame Link falan geçtim artık. Başka bir şey de olabilir. Çok güzel yani. 2 GB ile çok güzel tamamlarız. Avedon mesela. Avedon alabiliriz buradan. Buradan Cem Kenart'a seslenelim. Bir Avedon drop'unu şuraya eklerse kendisinden razıyız. Biraz bekliyorum Avedon'u eklesin diye. Ekledin mi abi? Gelmedi abi. Niye kandırıyorsun bizi? Blade Axe geldi. Yayınları açıyorlar kardeşlerim. İnanman kuzum, siz sakın denemen evde. <laughs> Transformation Totem. O da olur. O da olur. Bir tane daha bir şey atsın ama. Kenart GM'liği bırakmadı dostlar. Kenart devam ediyor. Deacon Frost bıraktı. O değil de benim yayınım 2 saattir mi açık? Toplamda dostlar. Senin client direniyor şu an abi, sorma ya. Kıralım abi. Seni mi kıracağız? Seni kıracağımıza fragment kıralım ya. Priest Impact. Aa, Avedon aldı lan Tommy, sal lan. Bizden Flame Ring. Aa, Avedon aldım. Lan Tommy. Lan Tommy. 10 GB bütçeyle girdik. Avedon'u da sayarsan Avedon 250 M gider. 10 GB ile girdik, 20 GB ile çıktık. Yani şöyle söyleyeyim. Oyunu oynamayan birisi daha iyi anlasın diye. 10 çarpı 415. 4150 lirayla girmiştim. 20 GB 8300'de çıktım.